Yarın sanayi odasını toplamak lazım evlat.
Tamam babam. Yarın erkenden Çetin'i yollarım, olmadı Veli yollarım. Herkesi toplarız baba, merak etme.
Toplarız evvelallah. Hadi sen de yat dinlen. Yarın çok işimiz var, hadi.
Ben burada uyuyacağım baba bugün.
Evlat, yahu sen kırık kalbini tamir etmek mi istiyorsun, tuz buz etmek mi?
Baba,
Bak Yılmaz, beni dinle. Sen herkesin iyiliği için, özellikle de Kerem, Ali, Leyla, Adnan için kendini feda ettin. Sen bir seçim yaptın. Ama bu kalbinde hiç çiçek açmayacak demek değil. Hiç mesut olmayacaksın demek değil.
vallahi bir daha Müjgan'la mutlu olabilir miyim bilmiyorum. Hiç inancım kalmadı.
Ne demiş Mevlana? Kalp bir bahçe gibidir. Elbet bir şeyler bitecektir. Güzel şeyler ekin, güzel şeyler bitsin. Güzel şeyler neden biter bilir misin? Güzel şeyler başlasın diye. Şimdi sen kalbine affetmeyi, şefkati, anlayışı ekeceksin. Kızgınlığı, kırgınlığı, öfkeyi değil. Eh, hadi bakalım. Doğru karının yanına, evladının yanına. Hadi evlat. Allah rahatlık versin.
Allah sana da rahatlık versin.
Hadi bakalım.
İyi geceler.
Unutulmaz demek bana, unutulur, unutulur. Kapanır en derin yara, acısı da unutulur.
İyi geceler.
Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün hayal olur. Unutulmaz denen günler unutulur, unutulur. Bu hayat böyledir dostum, yaşanan gün mazi olur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur. En acı dermandır yıllar, sen dursan da dünya döner. Kalbini dağlayan yangın yavaş yavaş güle döner.
Ben seni hayal bile edemeyeceğin kadar çok sevdim Yılmaz. Herkesten, her şeyden, hatta onurumdan, gururumdan bile vazgeçecek kadar çok sevdim.
Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün unutulmaz denen dertler bir gün gelir unutulur.
Bu hayat böyledir dostum, yaşanan gün mazi olur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur.
Ama ben seni sevdim. Seni hiç kimsenin sevmeyeceği kadar çok sevdim. Beni asla sevmeyeceğini bile bile sevdim. Çaresizce ölümüne. Beni mahvettin Züleyha. Beni mahvettin. Beni bitirdin.
Ne kadar sevmiştim seni, ölürdüm öl dediğin yerde. Gözlerimden pınar gibi akıp duran yaşlar nerede? Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün hayal olur. Unutulmaz denen günler unutulur, unutulur. Bu hayat böyledir dostum, yaşanan gün mazi olur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur. Unutulur, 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 unutulur.